Hepinize merhaba. Bu hafta yine Meatflix'te sizlerle birlikteyiz. Eti biraz keserek buraları dolduracağız. Buraları oluyor. Hava kararıyor. Dolayısıyla hızlı hareket etmemiz lazım. 10 numara. Hepinize merhaba. Bu hafta yine Meatflix'te sizlerle birlikteyiz. Yeni bir tarife, yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu hafta sizlerle birlikte yine kuzu yapacağız. Kuzunun bel bölgesiyle, kuzu karski ile çalışacağız. Etimizi önce taze otlarla, sebzelerle, baharatlarla zenginleştireceğiz. Sonra sarıp mangalda pişireceğiz. Harika olacağına eminiz. Hadi buradan bu haftaki videomuz başlasın. Bu hafta çalışacağımız kuzu sırtımız bu. Yaklaşık 750 gramlık bir parça. Ben bunu süre önce alıp vakumlamıştım, dinlendiriyordum. Bugün sizlerle birlikte bunu hazırlayacağız. Önce kuzu sırtını açacağız. İçindeki bütün kemikleri ben aldırdım. Kasabıma temizletmiştim. İçini biraz daha açacağız. Biraz daha oyuklar, yarıklar oluşturacağız ki malzemelerimiz rahatça girebilsin. Sonrasında malzemeleri yerleştirip, bağlayıp, sarma haline getirip mangala gideceğiz. Şimdi hadi yakına gelin. Buradan detaya girelim. Etimizi sizinle birlikte hazırlayalım. Buyurun. Şimdi etimizi hazırlarken yapacağımız birkaç şey var. Öncelikle gördüğünüz gibi dinlenmiş, pembeleşmiş harika bir kuzu etimiz var. Kuzu karski, kuzunun bel bölgesi. Aslında bu gördüğünüz omurilik kemiği alındıktan sonra kalan kuzunun bel bölgesindeki et. Lamb loin dedikleri yabancıların bölge. Aslında bu gördüğünüz şu kısımlar kuzunun kontrafilesi. Şunlar da aslında küşnemeleri. Tabi biraz küçük kaldı. Biraz küçük bir karski kestirmişim ben. Ama aslında kuzunun en lezzetli yerlerinden bir kısmı bu bölgede diyebiliriz. Şimdi bunları hazırlayacağız. İlk önce ceplerimizi yaratalım. Şöyle eti biraz keserek cepler hazırlıyoruz. Ortasını yararak buraları dolduracağız. Buraların lezzetini arttırmak için içine ekleyeceğimiz şeyler olacak. Şöyle şurayı da bir kere daha açabiliriz. Evet, fazla sırtına girmeyelim. Aslında buradaki büyük etleri bu şekilde açarak, yani tam kesmeden kelebekleştirmiş oluyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde açtık. Küçük yarıklar oldu. Onlar hiç önemli değil. Zaten bağlayacağız eti. Kasap ipiyle saracağız. Dolayısıyla sorun kalmayacak. Şimdi ilk önce biraz bir miktar sumak koyalım. Sumak kuzu etine çok yakışan bir baharat. Ben çok yakıştırıyorum. Çok beğeniyorum ikisini bir arada.
Sumağın ekşi bir tadı var biliyorsunuz. Limonumsu bir baharat. Limonumsu bir bitkiden elde ediliyor. Bu ekşilik kuzu etiyle bir araya geldiğinde bence iyi sonuç veriyor. Etimizi baharatlandırıyoruz. Üstüne biraz maydanoz ekliyorum. Taze otlar, taze yeşillikler kuzu etine bence çok yakışıyor. Evet, bu kadar yeter. Biraz pırasa ekleyeceğim. Pırasa soğan türü sebzelerden biri aslında bildiğiniz gibi. Bu da kuzunun sıcaklığıyla birlikte eridiğinde, pişerken içinde etin kaybolduğunda lezzete katkı sağlıyor bence. Şöyle içlerine biraz yerleştirelim. Son olarak biraz soğan. Kırmızı soğan kullanıyorum. Kırmızı soğan iyi performans verecektir. İşte bu. Bu kadar. Şimdi eti saracağız. Evet, etimiz sarılmaya, bağlanmaya hazır. Şöyle ben iplerini hazırladım. Şöyle hemen hatta ilk düğümü şuradan atalım sizlerle birlikte. Şöyle bir iki tur geçirirseniz arkadaşlar, hatta bir tur daha yapalım. Şöyle. Bu et asla çözülmez. Şöyle bir düğümünü de sağlamlaştıralım. Şöyle. Evet, son olarak şu. Şuradan bir tur daha atalım. Şöyle. Evet, işte bu. Bu kadar. Şimdi şu fazlalıkları da aldığımızda, etimizi bir de boydan bağladığımızda işimiz bitmiş olacak. İşte bu. Şöyle bir de boydan bağlayalım. Fazla kısımlar. Evet, etimiz ateşe gitmeye. Evet, harika oldu. Şimdi biraz tuz, biraz karabiber.
Nefis. Ve karabiber. Evet, bugün yine Weber'le çalışacağız. Hızlı bir şekilde pişirmeye başlamam lazım. 57 santimlik modeli kullanacağım. Diğer mangallarım daha büyük. Onlar 75 santim biliyorsunuz. Şurada yeni mangalım Karp var. Ona birazdan geleceğiz. Biraz bahsedeceğim ondan bugün. Ama İstanbul'da akşam oluyor. Hava kararıyor. Dolayısıyla hızlı hareket etmemiz lazım. Hemen pişirmeye başlayalım. Ateşi artık hazırlıyoruz. Karp'tan bahsedeceğim demiştim. Bugüne kadar Gurus'tan ve Weber'den birçok kez detaylı bir şekilde bahsettim, anlattım. Karp'a da bir sayfa açmak lazım. Karp aslında yerli üretim mangal markalarımızdan bir tanesi. Gurur duyuyoruz. Tüm dünyada Türkiye'yi temsil ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi iki sıcak rafı, sehpası, bir de ahşaptan çok şık bir ön rafı var. Ön sehpası var. Bacası şurada, termometresi burada. Karp'ın özelliği tabii aksesuar zenginliği. Çok sayıda, çok çeşitli aksesuarları var. Şu gördüğünüz üst dinlendirme ızgarası. Bunlar bu gördükleriniz özellikle köfte pişirmede kullanılan, yağ damlatmayan, dolayısıyla alev almayan çelik ızgaralar. Normal tel ızgaraları var. Burada gördüğünüz. Ve hot plate'leri var. Hot plate'ler bunlar çok işe yarar. Çok kullanışlıdır. Sıcak düz yüzeyde yaptığınız pişirmelerde çok iş görürler. Hamburger pişirirken falan da çok bence işe yarayacaklar. Kahvaltılarda yumurta pişirirken çok işe yarayacaklar. Bu gördükleriniz de alev almaz döküm ızgaraları Karp'ın. Bunların yapısı itibariyle gördüğünüz gibi üçgen, dışı yukarı doğru üçgen yapıda ızgaraları var. Dolayısıyla aşağıdan alev almıyor. Bu mangalcılıkta çok işe yarayan bir özelliktir. Karp'ın içi böyle. Bir diğer güzel tarafı Karp'ın aşağıda bakınız havalandırma ve temizleme haznesi. Bütün mangalcılar bilir ki mangalı temizlerken, mangalı temizlemek zor bir iştir. Dışarıya doğru mutlaka külleri uçuşur. Karp, Weber'in GBS denilen mangallarındaki şu kovayı da şuradan çektiğinizde içinden döktüğünüz bütün kül elinize geliyor. Hiç etrafa savuşmadan direkt kullanabiliyorsunuz. 3 havalandırması var. Biri burada altta. Pardon, 4 havalandırması var. Eksik söyledim. Biri diğer yanda, biri aşağıda, biri de bacada. Bunlar da çok kullanışlı. Karp'ı seviyoruz. Karp bir Bursa markası. Ben de Bursalıyım. Dolayısıyla yerli üreticileri desteklemek gerektiğini düşünüyorum. Girişimci tüm kardeşlerimi kutlarım. Eminim hem Türkiye'de hem dünyada çok başarılı olacak. Gurusumuz da burada aslanlar gibi yatıyor. Onu da yine daha sonra kullanacağız. Ama bugün Weber'deyiz. Şimdi Weber'i yakalım bakalım.
Evet, 127 derecede mangal sıcaklığı, 29 derecede et sıcaklığı, pişme devam ediyor. Yaklaşık yarım saat içinde hazır olacağını tahmin ediyorum. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Evet, pişirme işlemimiz devam ediyor. Etimizin iç sıcaklığı 48 derecede. Mangal sıcaklığımız 160 derecede sabitledik. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bir 12 derece sonra 60 derecede almayı planlıyorum. Yolculuğumuz sürüyor. Evet ve geldik finale. Artık etimizi tadacağız. Şöyle hemen şu iplerden bir kurtulalım. İpleri bir açalım. 60 derece, hatta 61 dereceye gelinceye kadar pişirdik. Bir 5 dakika dinlendirdik. Et kendine geldi. Şimdi iplerini alıyoruz ve hemen tadıma geçiyoruz. Nefis, nefis, nefis. Bu ipler olmasa bu eti bir arada tutamazdık. Dolayısıyla ipler operasyonu, pişirme sürecini çok kolaylaştırdılar. Artık tadıma hazırız. Ve sıra tadımda artık etimiz hazır, dinlendi, iplerini aldık. Artık kesilmeyi bekliyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Her tarafı nar gibi kızardı. Üst tarafı şöyle mükemmel gözüküyor. Bakalım nasıl oldu. Şöyle ortasından direkt keseceğim. Bakın şu güzelliğe bakın. Şöyle hemen şuradan bir dilim alıyorum. Şöyle tutalım. Evet, şuradan şöyle bir dilim daha. Evet, harika. Harika, harika, harika. Bugün sebzeli kuzu karski, kuzu beli yaptık. Bakalım tadı nasıl oldu. Şimdi tadıma geçiyoruz. Tadım başlıyor. Şöyle şu kısmından, ortasından biraz da yağ ile birlikte alıyorum. Harika. Yani etin tadı, aynı zamanda sebzelerin tadı, baharatın tadı harika bir şekilde geliyor. Çok lezzetli oldu. Eğer kuzu eti seviyorsanız kesinlikle bunu denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde baharatlarla ve sebzelerle zenginleştirildiğinde bence çok iyi sonuç veriyor. 10 numara.
Böylece bugünkü tarifimizin, bugünkü paylaşımımızın sonuna geldik. Kuzunun bel kısmıyla, kuzunun karski denen kısmıyla sebzelerle zenginleştirerek, mangalda pişirerek bir tarif hazırladık. Ne yaptık? İlk önce kuzuyu açtık. Kuzunun içinde yeni alanlar, yeni yarıklar oluşturduk. Bu alanları sumakla zenginleştirdik. İçine kırmızı soğan ekledik. Biraz pırasa ve maydanoz ekledik. Çok fazla doldurmadık. Çok fazla doldurmaya gerek yok ama bu eklediklerimiz bile çok iyi sonuç verdi bana sorarsanız. Sumak kuzu etine her zaman çok yakışıyor. Sumak o hafif ekşimsi tadıyla, hafif limonumsu tadıyla kuzu etini bence zenginleştiriyor. Yanına eklediğimiz kırmızı soğan özellikle çok iyi sonuç verdi. Kuzu etiyle ikisi her zaman bence iyi bir kombinasyon oluyorlar. Bunun yanı sıra bugünkü tarifimizin, bugünkü seçeneklerin yanı sıra aslında iki opsiyon daha var. Yapabileceğimiz, deneyebileceğimiz kuzu belini sararken. Bir tanesi ıspanak. Ispanağı, az miktarda bir ıspanağı soğanla ve sarımsakla soteledikten sonra içine biraz çam fıstığı eklerseniz, ki o da çam fıstığı da iyi bir tekstür verir, iyi bir içine kıtırlık verir. Son aşamada biraz beyaz peynir eklerseniz ortaya çıkacak karışım, ortaya çıkacak harç kuzu etinin içine sardığınızda, kuzu etinin içini doldurduğunuzda ve sarıp kapattığınızda yine çok iyi sonuç verecektir. Bir diğer alternatif mantarla ve pastırmayla yine bir iç harcı deneyebilirsiniz. Bunları ilerleyen videolarımızda ben de yapacağım. Bu sefer mangalda değil, bir alternatif olması için fırında bu tarifi uygulayacağım. Yine mantarlı ve pastırmalı içerikte harç da çok iyi sonuç verecektir. Kuzu etinin lezzetini bir adım ileriye taşıyacaktır. Bu iki harcı da bugünkü tarifimizin dışında denemek mümkün. Bana en çok gelen konulardan biri, yorumlardan biri, bizde mangal yok, bu tarifi nasıl yapabiliriz şeklinde sorular oluyor sevgili izleyenlerimizin, takipçilerimizin, arkadaşlarımızın. Aslında bütün bu yaptığımız tarifleri, mangaldaki uygulamalarımızı fırında da yapmak mümkün. Hatta fırında yapmak daha kolay. Çünkü fırında ısıyı sabitleyip, fırını ayarlayıp gidebilirsiniz. Mangalda tabii pek öyle olmuyor. Mangalda sürekli ısıyı, mangalın sıcaklığını, ısısını takip etmek gerekiyor. Sürekli izlemek gerekiyor. Bu bakımdan aslında mangal tabii daha heyecanlı. Fırın bana sorarsanız biraz daha sıkıcı. Ama fırında yapmak isterseniz bugünkü tarifimizi, yani benimki gibi 750 gramlık bir parça için işte 160 derecelerde ilk 15 dakika pişirdikten sonra ete bir 40 dakika kadar verirseniz ve tabii mutlaka termometreyle takip ederseniz bence iyi bir sonuç alırsınız. Aslında ben normalde çok yemek tariflerinde sürelere güvenmiyorum, sürelere inanmıyorum. Et pişirirken bence termometre sürelerden daha kıymetli, daha değerli ve daha kolay.
Termometreyi taktığınızda, belirlediğiniz hedef ısılara ulaştığınızda etinizi alabilirsiniz. Çünkü hedef ısılar aslında takip etmesi termometrede daha kolay olan hedefler, amaçlar. Çünkü etin tipine göre etin pişme süresi değişebilir. Yani 40 dakika pişme süresi öngörürsünüz ama aldığınız et standart bir etten daha yumuşaktır ya da daha serttir. Pişme süreleri farklılaşır. Dolayısıyla termometre ile pişirmek, termometre ile takip etmek her zaman daha garantidir. Almanların söylediği gibi güven iyidir, kontrol daha iyidir. Kontrolün yolu da termometreden geçiyor. Ve işte böylece bu haftaki paylaşımımızın, bu haftaki içeriğimizin sonuna geldik. Eğer bugünkü videomuzu beğendiyseniz videonun altında yer alan like butonuna basmaktan, beğen tuşuna basmaktan lütfen çekinmeyin. Abone olursanız seviniriz. Henüz abone olmadıysanız gelecek videolarımızı kaçırmamak için abone ol butonuna basmanızda yarar var. Ki bildirimleri de açarsanız bütün paylaşımlarımız, bütün içeriklerimiz bildirimlerden de size gelecektir. Bu videomuzdan esinlenebileceğini düşündüğünüz, ilham alabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa lütfen onlarla da paylaşın. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi mutfaktaki lezzet aynen sevgi gibi paylaştıkça çoğalıyor. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.